Beş dakika olmuyor, konuştuk balkondan oraya. İçeri girdim, bir baktım güm de şey olunca adam bar bar bağırıyor altında. Koştum, bağırıyorum. Kimse yok, yatıyor. Gelinimle oğlum koştu. Ondan sonra camları dövdüm komşuları, itfaiye aradım. Ambulansı aradım. Daha geldiler, çıkarttılar.
Zaten kim girecek?
Zaten biz kıyameti koparttık. Biz olmasaydık belki kimsenin ruhu duymayacak.
Herkes evinde.